Gene sık sorulardan bir tanesi, bize sık sorulan bir soru. Hocam işte aynı mikrop, aynı virüs, aynı ajan farklı kişilerde farklı durumlara, farklı enfeksiyonlara neden olabilir mi? Ya da daha gene buna benzer bir soru olarak hocam işte çocuğumuzun okulunda, sınıfında bir arkadaşı işte zatürre olmuş, akciğer enfeksiyonu olmuş, pnömoni olmuş. İşte o çocuktan bizim çocuğumuzda zatürre, pnömoni, akciğer enfeksiyonu olabilir mi? Bu iş bulaşıcı mıdır? Bir kere şunu bilmek gerekiyor ki tabii ki enfeksiyonlar, ister mikroplar, isterse bakteri olsun, isterse virüs olsun, bunlar her iki grupta bulaşıcıdır. Dolayısıyla virüs ya da bakteri enfeksiyonu geçiren birisi, bir çocuk çevrede varsa bu, bu, bu virüsü, bu bakteriyi çevresindeki diğer çocuklara bulaştırabilir. Ancak şöyle bir şey var. E, aynı virüs, aynı bakteri başka bir kişiye, başka bir çocuğa ya da başka bir yetişkine bulaştığında genellikle e, farklı e, semptomlara neden olur. Yani aynı e, virüsle, aynı bakteriyle enfekte olan bir çocuk çok ağır bir şekilde enfeksiyon geçirir, geçirirken, zatürre olurken, pnömoni olurken, şiddetli öksürük, şiddetli ateşle boğuşurken aynı virüs, aynı bakteri başka bir çocuğa bulaştığında onda o kadar şiddetli semptomlara neden olmayabilir. Yani diğer ikinci çocuk bunu işte hafif bir öksürük, hafif bir boğaz ağrısıyla, hafif bir üst solunum yolu enfeksiyonu olarak atlatabilir. Hatta bazen virüsü alıp bağışıklık sistemi bunu yok, ede, yok ettiği için virüsü aldığı halde, virüs bulaştığı halde taşıyıcı olarak onu taşır ancak herhangi bir semptom göstermez. Biz bu durumları nerede gördük? En çok insanların en çok aşina olduğu durumlar tabii ki yakın dönemdeki Covid döneminde gördük. Ne oluyordu? Mesela ailede bir kişi Covid geçiriyor. Aynı evin içerisinde beş kişi, altı kişi var. Enfeksiyonu belki aynı ortamda bulduğu için hepsine bulaştırıyor. Ancak bunlardan bir kişisi çok ağır geçirirken aynı Covid enfeksiyonunu yanındaki diğer enfekt, diğer kişi yani eşi mesela çok hafif geçirebiliyordu. Ya da çocuğu neredeyse hiç semptomsuz atlatabiliyordu. Dolayısıyla söylediğimiz gibi virüsler ve bakteriler kişiden kişiye bulaşabilir. Ancak bulaştığı kişideki yaratacağı semptomlar ve belirtiler kişiden kişiye değişir. Neden? Çünkü o virüsün, o bakterinin bulaştığı kişide ne kadar şiddetli bir duruma neden olacağı birkaç etkene bağlıdır. Nedir? Bir kere kişinin bağışıklık sistemine bağlı. Eğer çünkü kişinin bağışıklık sistemi güçlü, kişi genç bir insansa, kişinin beslenmesi iyiyse, dinlenmesi iyiyse o virüs ya da bakteri bulaşsa bile onda çok şiddetli bir enfeksiyon durumuna neden olmayabilir. Ama söylediğiniz gibi çocuğun, kişinin bağışıklığı iyi değilse, bulaştığı kişi çok küçük bir çocuksa ya da çok yaşlı bir insansa ya da çok iyi dinlenemediği için, çok iyi beslenemediği için bağışıklığı zayıf düştüyse o zaman virüs ya da bakteri o kişiye bulaştığında daha ağır, daha şiddetli e, seyredebilir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi virüs ve bakteriler çevredeki insanlara tabii ki bulaşabilirler. Ancak her bulaştığı kişi de genellikle semptom ve belirti olarak farklı semptom ve farklı belirtilere neden olurlar. E, bu farklı semptom ve belirtilere neden olmalarından bir tanesi de viral yük, yani virüs yükü dediğimiz şey. Yani kişi e, aldığı virüsün, aldığı bakterinin miktarı da önemli. Yani kişi diyelim ki birisiyle aynı ortamda bulundu ve ondan bir enfeksiyon kaptı. Ondan bazı mikroplar, bazı virüsler o e, solunum yoluyla diğer hasta olmayan çocuğa, hasta olmayan bireye geçti. Eğer az miktarda virüs, az miktarda bakteri hasta olmayan kişiye geçerse bu da genellikle daha hafif hastalığı geçirir. Ama e, çok miktarda, çok fazla sayıda virüs ya da bakteri e, alırsa e, o zaman tabii viral yük daha fazladır. O durumda e, o enfeksiyonu kapan kişinin e, hastalığı daha ağır, daha şiddetli geçirme ihtimali daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla söylediğimiz gibi virüs bakteriler kişiden kişiye bulaşabilir. Ancak genellikle herkes de aynı semptomlara neden olmaz. Bazı kişilerde daha ağır, bazı kişilerde de daha Hafif seyredebilir. Gene e, videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aklınıza takılan bir konu olursa videoların alt kısmına yazarsanız bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum.